Bu son bu arada. Bu son baba, verdi verdi vermedi yol alacağız. Yapacak bir şey yok. Kasayı toparlarız ya, canınızı sıkmayın baba. Sıfırdan dönmüş adamlarız ha. Aleykümselam Adem. Ya dört x nasıl altı x yeniyor ya? Baba biz dokuz K'dan Biz dokuz K'dan niye çıktık ya? Testo Taylan altıma sıçtım ya. Sensational yaz bari. Bet parası çıksın. Bu da sensational. Bu da bu da bu da bu da bu da. Güzel. Güzel. Bir tane kapı. Oy tamam geldi geldi. yirmi beş. Ah ananı ama. Ay güzel güzel. Gelsin paralar. bir, iki, üç. Gelsin paralar, gelsin paralar, gelsin paralar. E babu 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 babu. Oyunu zorlayacaksın baba. Kazinoya girdin mi oyunu zorlayacaksın.